Selamlar herkese. Bugün Minecraft SMP'de gerçekten büyük ve mega bir fırın sistemi kuracağım. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bir de yorum atmayı unutmayın. Kanalı izleyenlerin büyük bir çoğunluğu abone değil. 2000 abone olma yolumuzda destek olursanız çok güzel olur. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi sunucuda kimsenin fırın sistemi olmadığını fark ettim. Herkesin böyle duvarında ya da yerinde, zemininde bir yerinde fırını var. Atıyor içine, pişmesini bekliyor. Ben bundan sıkıldım. Geçen totem farmı yapacaktık. Camların pişmesini 10 saat bekledik mesela. Bunu yapmak yerine çok ama çok hızlı bir fırın sistemi kuracağız. Bütün şalkırlarım şu anda End'de. Yiğit'in projesi için kullanım aşamasında. O yüzden de şu anlık alamıyorum. 2 tane şalkırım var. Yiğit'in videosu bundan önce yayınlanırsa görürsünüz. Şimdilik spoiler veremem. Bu işlemler için hazırlanmış olan bütün blokları almam lazım ilk başta. Şimdi dostlar vantilatörü açmam gerekiyor. Aşırı yandım. Eğer ki vantilatörden rüzgar sesi vesaire gelirse şimdiden kusuruma bakmayın. Şimdi şalkırlarımızı alalım. Şimdi bu build'i yapacağımız yere gitmem gerekiyor. Video arkasında neler olup bittiğini şu an çok şey oldu. Hiç anlatamam. Buradaki köyü de yok ettik. Gördüğünüz gibi köylerin hepsi şurada. Bu köyde bir yere kurmak aslında güzel durabilir. Böyle geçerken fırın görmüş oluruz. Ya da tam olarak şurası ne güzel. Evet, ben burayı seçtim. Şuradan bir küreğimi alayım. Burayı bir süre düzleme aşamasına girmem gerekiyor. Çünkü küçük bir alanı var buranın. Şimdi düzleme işlemi tamamlandı. Şu şalkırları falan buraya koydum. Düzgün bir fırın görseli çıkarmam gerekiyor. Şu anda yanda fırın görselini açtım ve buna bakarak bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Kaç saat sürdüğünü saymadım ama editte bir yere koyarım. Sonuç bu. Bayağı büyük bir yer oldu. Şu an buranın aydınlatması var. Yok tabii ki. Ben de gama olduğu için böyle. Şimdi bir ilk başta sistemi kuracağım. Ondan sonra aydınlatma işlemine geçeceğim. Ama sistem için bize bir şeyler lazım tabii ki. Bunların hepsiyle bir sandık yapmam gerekecek. Çok fazla bir şekilde huni. Ayrıca yine fazla şekilde ray. Daha da fazla şekilde algılayıcı ray lazım. Birazcık kızıltaş blok.
Biraz daha sandık. Bir de tabii ki bize fırın gerekiyor. Ama bende fazla kırık taş yok. Serinin başından beri ipeksi kullanıyorum. Bu yüzden diğer kişilerin sandıklarına bakmam gerek. Ha bir de elytra kullanıyorum. Elytra yasak kalktı. Haberiniz olsun. Yiğit'te de az varmış. Umarım Basri'de vardır. Evet, Basri'de derin kaynak var. Yine olur, o da olur. Şöyle yapabildiğim kadar yap. Yetmezse taş toplamaya gideceğiz. Hatta bendekilerle yapmadım. Bendekilerle de yapayım. Of, birkaç zombi spawn olmuş burada. Neyse sorun değil, halledilir. Şimdi şöyle kenarlardan 4 blok bırakıp kırmaya başlıyorum. Buralarda 4 blok değil, buralarda şu kapının sınırından kırıyorum. Komple içeriği de kıracağım aynı şekilde. Tamam, şimdi buranın altını birazcık fazladan kazacağız. Ama önce şöyle yapacağım. Buranın bir ortasını bulmam lazım ilk başta. Ortası şu ikisi. Ortası bu ikisi. Bu sandığa koyduğumuz malzemeler pişecek. O yüzden buradan yola çıkacağız. Şimdi bir şu şalkırın içine bütün malzemeleri doldurup, hatta şunları doldursam yeter. Şalkırları alacağım içeriye doğru. Bir daha dışarı çıkmamak istiyorum. Şimdi biraz malzeme almak için eve gideceğim. Şimdi bir de birazcık cilalı tüf alacağım. Bunlar da sistemi falan kurduğum yer olacak. Yani bunları yanlışlıkla kıramam. Şimdi bizim hunili vagonlarımız tam olarak burada duracaklar. Şöyle koymayayım da. Biri böylemesine yoluna devam edecek. Daha buradan gidemez. O yüzden bir tanesi böylemesine yoluna devam edecek. Diğeri de tam tersine bu taraftan. Yani biri böyle, diğeri de bu şekilde gidecek. Tabii ki alttakilere sinyal verebilmek için buradaki şalterleri kullanacağız. Her zaman açık olsa da bir şey değişmeyecektir. Ama yine de kapatmak istersek buradan kapatabileceğiz diye yer yapacağım buraya. Şimdi bu iç kısmı tamamen bir kırmam gerekiyor ilk başta. Şimdi bu şekildeyken bizim fırınlarımız nerede olacak? Hemen bunları dizeceğiz. Şöyle bir destek bloğundan destek alıyorum. Ardından bam, bu şekilde aynı şekilde arkasına 2 adet destek bloğu. Buraya bir tane daha. Sonra buradan yine. Ardından arkasına. Evet, düzeni belirledim ama fırın yetmedi tabii ki. Zaten yeteceğini de düşünmüyordum. Birazcık taş toplayacağız. Yiğit'in burada acele efekti var. Şimdi direkt şu madene inebiliriz hatta. Burada güzel bir alan kazalım. Envanterim doldu. Şöyle bir kısmını şeye bırakacağım. Şalkıra bırakacağım. Toplamaya devam edebilirim. Tamam, herhalde bu kadar yeter. Bunları da attık. Tamam. Bir stack, hatta 1,5 stack fırınımız var. Yetmezse artık daha ne diyeyim. Şimdi fırınlarımızı bu şekilde ayarladıktan sonra hepsinin üstlerinden bakan bir huni koyuyoruz. Hepsini. Dostlar, hepsine koydum. Huni yetmediği için şey yaptım. Gittim evden aldım da geldim. Şimdi bunları yaptık. Bir de üstüne sırada ardından şöyle elektrikliyle gidiyor. Şuradan dönüyor. Buradan da bir içeri gidiyor. Burada da aynısını tekrarlıyor. Bunu her yere yapacağım.
Şimdi bir de bunların redstone bloklarını koyuyoruz. Pişeceklerin sistemi hazır ama kömürlerin, yakıtlarınki değil. O yüzden bütün fırınlara bakan şu şekilde huniler koyacağım. Dostlar şimdi Basri yardıma geldi. Yani kocaman build'i yaparken değil, sadece şunu yaparken yardıma geldi. Şimdi şöyle bir şurayı açmam gerekiyor benim. Buralardan, arkalardan dolandıra dolandıra rayları bütün şu yakacak hunilerini dönmem gerekiyor. Şimdi dostlar amacı hemen açıklıyorum. Burada bir yakıt sandığımız var. Buraya yakıtları koyacağız. Buradan dönecekler. Şimdi bütün hunilerin etrafını dolaşacağız şeyle, rayla. Bu şekilde bütün fırınlara eşit bir şekilde dolaşacak. Şimdi bunları da ayarladık. Yine redstone bloklarını falan koyduk. Şimdi geldik zurnanın zort dediği yere. Buradan hepsi dönecek, vagonlar falan. Hepsi süper, çok efsane. Peki biz bu fırınlar piştikten sonra nasıl alacağız bu malzemeleri? Bütün fırınların altından şu karşıya giden bir huni yığını çekeceğiz. Oradan da hepsi bize düşecek. Nasıl olacağını göreceksiniz. Evet, bu huni koyma işlemi zaten en basit işlemdi. Şu şekilde ortadan bir sıra çekiyorsunuz. Sonra hepsini buna baktırıyorsunuz. Olay bu. Bir yukarı çıkalım hemen. Nerede bizim hunilerimiz? Burada. Evet, şimdi yapmamız gerekenleri anlatıyorum. Bu hunilere fırlatıcı bağlıyoruz. Ardından bu fırlatıcıların bütün, yani baktığı yerdeki her taraf kapalı olması gerekiyor. Hatta yani eğer camınız yoksa burayı toprakla da kapatabilirsiniz. Hiçbir farkı olmayacak. Ardından şuradan birazcık redstone elde ettim. Bu fırlatıcıya giden hızlı yenileyici bir sistem yapacağız. Şu şekilde bir sistem yaptıktan sonra şimdi bu sisteme ilk önce enerji veriyorsunuz. Bütün envanterim dolu olması çok kötü. Enerjiyi kırıyorsunuz. Bu redstone'u hızlı bir şekilde kırıp koyduğunuz zaman sınırsız takır takır çalışıyor. Bunun aynısını karşıya da yapıyorsunuz. Evet, direkt aynı sistemi kurmaktansa bu sistemden direkt bu şeye getirebiliyorsunuz. Aynı anda atarlar.
Arkadaşlar böyle bir sistem yapacaksanız ya blok seslerinizi kapatmanızı tavsiye ederim ya da açıklama kısmında bulunan texture pack'i kullanarak blok seslerini direkt iptal edebiliyorsunuz.
Evet, benim texture pack direkt blok seslerini iptal ediyor. Yani şeylerin, bu dispenser seslerini iptal ediyor. Onu yaparsanız yaşarsınız valla. Şimdi bu dispenserların hemen önüne ruh kumu koyuyoruz. Ardından şu şekilde buradan da birazcık basamak yapacağım. Basamakla da şu şekilde üstünü kapatıyoruz. Ardından birkaç blok ilerliyoruz. Şöyle. Sonra bunu da yaptıktan sonra işimiz bitmiyor tabii ki. Şimdi de son olarak şuraya ve şuraya su koyacağız. Basri su kovanı getir. Ya ay botu nasıl sileyim senin ben.
Aga. Ben bunu bir ara şey yapıp harbiden sökmem lazım.
Yanına koy. Tamam. Ardından şu yosunlarla ben. Burası da çalışıyor. Dostlar önünü kapatmak için de... Lan sen kapattın. Tamam. Şu hünleri kırıyorum.
Huni koydum.
Şu şekilde önünde kapatıyoruz. Buradan eşyalar geçebiliyor sorunsuz bir şekilde. Şu üstü kapatmayı unutmayın. İtemlar sıkışmasınlar orada. Şimdi dostlar biz burayı hatırlıyorsanız kırdık. Şimdi yapmamız gereken şu envanterimi boşaltayım ilk önce. Buradan siyah betonları alıp bas sen de al. Hepsini aldık. Şurayı komple bir kapatalım. Şimdi sizlere hemen bu sistemi göstermek istiyorum. Bu yakıtak ne oğlum, benim Türkçeme ne oluyor? Bu yakacak, yani yakıtlar. Burası da pişecekler. Şurayı da kapatıp açmak için kullanacağız. Şimdi dostlar bu fırınlardaki, kendi fırınlarımdaki yakacakları alacağım. Birazdan çünkü yakacaklar için güzel bir farm kuracağız. Şu anlık bunların hepsini harcayabilirim. Zaten bu fırınları bir daha ömrüm boyunca kullanmayacağım büyük ihtimal. Şimdi dostlar şuraya ben Nether altın cevherlerimi atıyorum. Cevherleri alttaki vagonlar aldı eşit bir şekilde. Yakacakları da koyuyoruz. Bunları da aynı şekilde eşit şekilde alıyorlar. Tamam, aldılar. 3, 2, 1. Aynı şekilde gidiyorlar. Şurayı artık kapatabiliriz, çık. Şimdi sırada burada duruyoruz.
De gelecek.
Evet, aynı şekilde hepsi yağmaya başladı. Pişenler bu şekilde üstümüze üstümüze yağacaklar. Burada istediğiniz kadar AFK kalabilirsiniz. Moblar zaten buraya çıkamıyorlar. Bir tek Phantom spawn olursa sorun olur. Onu da yani buraya giremez herhalde.
O da giremiyor yani.
Attıklarımızın hepsi sırayla yavaş yavaş pişti, geldi. Ama bir tek şu an yakacak sorunumuz var. Onu da hızlı bir şekilde halledelim. Şimdi buraya da şöyle bir şey yaptık. Kırmızı belki gelir belki gelmez düşen eşyalar. Turuncu yani gelir ama burada durmasan daha iyi. Sarı da %100 gelen kısım. Şimdi dostlar şuradan tam olarak buradan cam çekeceğiz ama çekmeden önce size sistemi göstereyim. Şurası piston. Pistonun üstüne balçık. Bir de bunu bir ileri alalım hatta. Sonra buraya bir mercan yelpaze. 1, 2, 3, 4 blok yükseldik. Sonrasında halıları bu şekilde koyduk. Şöyle göstereyim ilk önce sizlere. Bunu her yaptığımızda halı duyuplanıyor. Koyacağımız hunilere gidiyor. Şimdi bu sistemi biz bir böyle 1S, 2, 3, 4, 5, 10 tane falan kuralım. Evet, biraz garip ve saçma bir düzenle beraber bu işi hallettik. Burada bir lan oğlum 2 saniye falan çalıştırdık sadece.
Oldu.
Şunları al da şeye koy, sisteme koy. Gerçek bir verimi görelim. Açıyorum. 3, 2, 1.
Bak.
Bu şekilde sunucunun içinden geçerek yapıyor bunu. Birazcık sorunlu. Geliş hızlarını zaten görüyorsunuz. Birazdan yani bunu böyle bir 3-5 dakika açık tuttuğunuz zaman bütün huniler tıkanmış olacak. Yakacak sorununu da bu şekilde halledebiliyoruz. Şu an kapattım mesela. Ne kadar açık durduğunu bilmiyorum.
Bütün hunilerdekiler bir gelsin. Dostlar biz bunu hala gelmeye devam ediyor. Ne kadar açık bıraktığımızı bilmiyoruz ama bütün hunilerde hala bir siteden fazla var. Yani bayağı verimli bir şey yakacak sistemi. Tepelerde kalan bir iki tane olacak zaten, onlara da yapacak bir şey yok. Fırınımız, sistemimiz tamamen bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Uzun ve yorucu bir video oldu benim için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.